Atıyorum bak.
Hazırım.
Hazır mısın?
Çok güzel.
Hop.
Çok güzel atacağım.
<laughs> Bak içine içine su doldurunca çok süper oluyor, gördün mü?
İyi izle şimdi. İyi izle şimdi nasıl atacağım?
İyi izliyorum, at bakayım. Hoppa, bak içinde su olunca daha güzel gidiyor değil mi? Yakala bakayım Berat. Berat. Dur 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 dur. Dur. Berat köpek sesi duydun mu?
Hayır.
Duymadın mı?
Hayır.
Allah Allah, bana öyle geldi. At bakayım, hızlı vur. Allah! <laughs> Uçuyor Berat top. Şey balon. Geç geç karşıya geç geç. Berat.
Ne oldu?
Duydun mu?
Sanki bir tane ses duydum ben de.
Berat köpek sesi geldi, duydun mu?
Duydum mu ben bir bakıp geleyim mi?
Buğra. Buğra.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Odamdaydım baba.
Buğra köpek sesi geldi, sen duydun mu?
Yo, evde köpek falan yok.
Peki, peki köpek gördün mü?
Yok yok, evde köpek falan yok, sesini de duymadım.
Allah Allah, bu ikidir köpek sesi duyuyorum ben ya.
Allah Allah.
Bence bize öyle geliyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben odamdayım.
Bence, bence sabahtan beri bize öyle geliyor.
Öyle takılıyorum odamda.
Öyle geliyor. Hadi Berat yakala.
Hani bu arada,
Buğra biz balonun içine su doldurduk. Öyle güzel gidiyor ki futbol topu gibi oynuyoruz bak. Hem yumuşak
hani bu arada,
Aa çok güzel.
hem hafif.
hani bu arada mahallede gezerken hep köpek geliyor ya, görüyoruz ya.
Bir dakika.
Ne oldu?
Duydunuz mu?
Köpek sesi mi?
Evet, duydun mu?
Baba komşunun köpeğidir ya.
Oğlum komşunun köpeğidir de sanki bizim evin içindeymiş gibi avlıyor.
Baba, baba, baba.
Yo yo, bizim evde değil.
Efendim oğlum.
Hani biz böyle bisiklette gezerken köpek falan görüyoruz ya.
Evet.
Aklımıza bence o kalmıştır, o yüzden bize öyle geliyordu.
Allah Allah, olabilir. Neyse at bakalım. Buğra görüşürüz, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz baba.
Peki abi
At Berat.
Efendim?
dikkatli ol, ses geldiği anda sesi takip et.
Tamam.
Evet sesi takip et, hadi bakalım. Yerden at, yerden, içinde su var, televizyon çarpmasın sakın. At bakalım. Hayır, yerden derken böyle Berat, bak böyle hop.
Ha.
Anladın mı? Vur hop Berat.
Ne oldu?
Duydun mu?
Duymadım.
Berat köpek sesi nasıl duymadın ya? Sanki evin içindeymiş gibi köpek sesi geliyor.
Yukarıdan gelmiyor, sanki bizim evimin içinden gibi.
Evet, bizim evin içinden gibi. Buğra.
Abi!
Buğra.
Efendim baba.
Köpek sesi duydun mu ve gördün mü?
Köpek sesini duydun mu ve gördün mü?
Ya yok, köpek sesi falan yok baba ya.
Buğra koridordan oradan bir yerden geldi. Evin içinden geldi ya.
Koridorda falan yok.
Bir gidip bakalım Berat.
Yok yok efendim.
Bak gerçekten köpek sesi var evin içinde.
Baba köpek falan yok ya.
Oğlum telefonda telefondan açıp bizi işletiyor musun?
Gelmeyin. Gelmeyin. Yok dur gelmeyin.
Köpek, köpek.
Dur.
Ne oldu?
Köpek falan yok ya. Siz beni niye dinlemiyorsunuz?
Emin misin?
Yok köpek falan yok.
Emin misiniz?
Eminim.
Allah Allah, ne?
Tamam, bu sefer sana inanıyoruz ama ay bu sefer sana inanıyoruz ama biz köpek görürsek suçlu sen olursun.
Baba.
Hadi.
Komşunun evi şu duvarın arkası ya. Belki de oradan geliyordur.
Boş ver, bir, ben dediğimi dedim.
Oğlum biz kaç yıldır buradayız. Komşunun köpek möpeği yok.
Var var, yeni almışlardı, yeni almışlardı.
Allah Allah. Neyse geç kaleye bakayım Buğra.
Ben mi?
Yok geçme, sen geçme. Berat geçsin.
Ben gidiyorum.
Berat geç. Hazır mısın?
İşim var benim, gidiyorum, hadi bay bay.
Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Al bakalım. Oo, çok hızlı geldi. Sen de hızlı vur. Allah. Berat hazır mısın? Berat dur. Duydun değil mi?
Duydum, bu sefer ben ciddiyim, duydum.
Ben de ciddiyim, duydum. Evin içinde köpek var ya.
Gerçek duydum.
Buğra. Yürü yürü, gidiyoruz gidiyoruz. Buğra.
Durun.
Buğra.
Durun.
Oğlum köpek sesi var.
Ya yok.
Oğlum bizim evde köpek sesi var.
Ya siz niye bana inanmıyorsunuz?
Buğra çok yakından köpek sesi geliyor.
Gelmiyor, durun.
Buğra senin odana gidiyoruz. Berat yürü.
Dur, yok gelmiyor.
Ben, Biz miydi?
Dur. Bir dakika ya.
Bir dakika.
Söylüyorum.
Ya niye engel oluyorsun oğlum?
Baba köpek möpek yok o yüzden.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Efendim Berat.
Kesin o odanın içinde abi köpek besliyor diye söyleyeyim mi? Bak dur tabelası koymuş.
Dur tabelası koymuş.
Dur diyor. Odama girmeyin.
Senin odan, senin odan niye kapalı?
Kapalı çünkü kapalı durmasını istiyorum.
Berat odaya, Berat odaya.
Dur, dur sakın.
Ne oldu?
Sakın girmeyin. Yo yo dur.
Oğlum niye? Berat gir bakayım abinin odasında köpek var mı?
Yok dur, dur, dur sakın, sakın dur.
Ne oluyor bu Buğra? Niye panik yapıyorsun bu kadar?
Girmeyin.
Hayır niye girmeyelim?
Odamı daha yeni topladım da o yüzden.
Buğra sen bizden bir şey saklıyorsun.
Saklamıyorum.
Vallahi sen bizden bir şey saklıyorsun.
Hayır. <laughs>
Gülüyor, gülüyor.
Gülüyor. Gülüyor Berat.
Öyle bir şey yok.
Sen bizden bir şey saklıyorsun.
Ya tamam açın hadi ya.
Ah bir dakika dur. Dur dur Berat. Bak. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
O odadan geliyor.
Ya bir sus köpek ya. Hayır dur.
Buğra sen niye izin vermiyorsun?
Baba açmayın istemiyorum.
Buğra sen niye izin vermiyorsun?
Üç, iki, bir, açıyorum.
Açma.
Aç Berat aç aç. <gasps> Berat baksana abinin yatağının üstüne.
Köpek var.
Çok tatlı değil mi?
Kurt köpeğini görüyor musun?
Evet.
Buğra sen bu köpeği nereden buldun oğlum?
Sokaktan.
Oğlum, so oğlum bu köpek sokakta olur mu?
Baba ama bu eğitimli.
Ya bu sokak kedi.
Buğra bu, Buğra bu köpekler özel köpek ya.
Evet eğitimli bu.
Sen bu köpeğin türünü biliyor musun?
Evet biliyorum, Alman kurdu.
Bunun ismi evet kurt köpeği, diğer birisi de Alman kurdu.
Evet.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hayır Berat niye korkuyorsun?
Ama bu K dokuz eğitimi almış.
Bu bu dünyanın en akıllı köpeği, en akıllı köpeği.
Evet.
Bu köpekleri gördükleri zaman ne derler biliyor musun?
Evet. Ne derler?
Bu köpeklere K dokuz derler. Halbuki bu köpeklerin ismi K dokuz değil.
Ne?
Bu köpeklerin aldığı eğitimin ismi K dokuz.
Evet.
Bu köpeklerin ismi bizim dilimizde kurt köpeği.
Alman kurdu.
Almanların dilinde Alman kurdu.
Evet.
Baksana abi bize bakıyor.
Ama çok güzel değil mi?
Çok güzel, diline baksana dışarı çıkarıyor.
Bakımlı bir köpek.
Ben yanına bir geçeyim mi?
Bakımlı bir köpek. Bu çok akıllı bir köpek ya.
Çok akıllı baba. Sabahtan beri oynuyorum, inanamazsınız. Her şeyi yapıyor.
Peki Buğra sen niye bize haber vermedin?
Vallahi ne bileyim baba, biraz ben oyun oynayayım alışayım sonra söylerim dedim.
Ya vallahi ne bileyim nedir Buğra, bu köpek getiriyorsun eve, bize haberimiz yok.
Ama çok güzel.
Çok güzel ya.
Şimdi
Ya hatırlıyor musunuz?
Sabahtan beri oynuyorum baba, yorulmuş olabilir.
Yorulmuş olabilir. Ben bir şey diyeceğim.
Söyle baba.
Denizdeyken hatırlıyor musunuz? Bunun yavruları vardı iki tane.
Aa, evet.
Aa hatta şey frisbee atıyorlardı, tutup getiriyordu.
Bize evet bizim yanımıza koşa koşa geliyordular gidiyordular.
Çok güzel.
Geliyordular gidiyordular. Çok güzel. Aa uyudu mu? Şşş, gürültü yapmayın o zaman. Uyanmasın.
Gürültü yapmayalım.
Biz biz o zaman bu kapıyı kapatalım, git oyun, oyun oynamaya gidelim.
Gürültü yapmayalım. Bence de. Buğra sen bunu nereden getirdin oğlum?
Efendim? O sokaktan baba. Bizim o bisiklet sürerken geçtiğimiz yerdeki köpek var ya, o olabilir.
Oğlum bu, ya bu sokakta olmaz bu köpekler, olmaz.
Ama kaçmış olabilir baba, ne yapayım?
İşte bu köpek birinin.
Kimin acaba ya?
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Hazırlanın, bu köpeği nereden bulduysan oraya götürelim. Orada oturup bekleyelim.
Tamam. Olur.
Sahibi belki arar bulur, belki de sahibi vardır.
Belki bunun kaybolduğu yerde tasmaları falan vardır. Tasması vardır.
Otur dediğinde oturuyor muydu?
Oturuyor.
Kalk dediğinde kalkıyor muydu?
Kalkıyor.
Gel dediğinde geliyor muydu? Tamam, bunun kesin sahibi var, eğitimli bu.
Geliyor tabii. O zaman bunu hemen efendim baba.
Hemen bunu götürmemiz lazım.
Hemen götürmemiz lazım.
Hemen hadi Berat, hadi gidiyoruz.
Çabuk hadi.